Sevgili March of Empires oyununun müdavimleri ve kanalımın takipçileri, hepinize merhaba. Umarım iyisinizdir. Ee, malum ortalıkta bir Covid on dokuz mevzusu dönüyor. Koronavirüsten hepimiz kaçınıyoruz. Evlerimize tıkıldık ya da iş yerlerimize tıkıldık. Bir şekilde kendimizi dijital ekranlara verdik. E, oyunda daha fazla vakit ayırmaya başladık. Ee, canımız sıkılmasın diye de sağ olsun Gameloft yeni bir güncelleme paylaşıyor bizimle. Bu güncellemenin resmi adı otuz yedinci güncelleme. Gördüğünüz gibi konsol üyelerine gönderilen bir ön bildirim var. Bu ön bildirimi hemen sizinle kısaca inceleyeceğim arkadaşlar. Öncelikle evet, burada yeni liglerin olduğu bir liste var. Bu listede tabii ilk gözümüze çarpan şey kampların değişecek olması. Bunu zaten az sonra daha detaylı olarak vereceğiz. Şimdi bu otuz yedinci güncellemede değişik bir oyun geliyor arkadaşlar. Bu oyunun adını size nasıl çeviririm bilmiyorum ama hani eskiden kampları, eskiden değil şu anda da öyle tabii. Kampları tek başımıza vuruyoruz biliyorsunuz. Kendi kalemizde, kendi şampiyonumuzda, kendi ordumuzda gidiyoruz, kampa vuruyoruz, geliyoruz. Dolayısıyla kazancını da kendi başımıza yapıyoruz. Bütün operasyon kendi başımıza ilerliyor. Şimdi buradan anladığım kadarıyla farklı iki çeşit kamp gelecek. Bir, tek başına bizim vurduğumuz kamplar olacak. Bir de ittifak halinde aynı Karahisar yapar gibi akınlar açıp patlattığımız kamplar olacak diye tahmin ediyorum. Bu kampları vurdukça da e, değişik hediyeler alacağız ama kampları vurma şeklinde zorluk seçeceğiz. Öyle söyleyelim. Bakın burada şurayı görüyorsunuz. E, normali seçtiğimiz zaman kamp bonusları ya da artık her ne verecekse e, o yüzde yüz on beş, zor seçince e, yüzde dört yüz kırk beş, epik seçince, destansı seçince de yüzde dokuz yüz yetmiş beş diyor. E, düşmanın saldırı ve sağlığından bahsediyor bu arada bunlarda. E tabi önce biraz normalini vurup sonra zorunu açacağız. Zoru da yeterince vurduktan sonra destansısını açacağız. Buna göre de hangi seviyedeysek ve hangisini seçiyorsak da karşılığında ona göre bazı hediyeler kazanacağız. Şurada gördüğünüz hediyeler diye tahmin ediyorum. Bu hediyeyi seçip ha, possible rewards diyor, özür dilerim, muhtemel hediyeler. Ee, buradan zorluğu seçip, tabii hepsini açtıktan sonra rally başlatacağız, akın başlatacağız ve muht-, eğer akınımız başarılı olursa, ki olacak, olsun diye zaten bu oyunlar çıkıyor biliyorsunuz. Ee, başarılı olduğunda da karşılığında bu hediyelerden muhtemel olanı alacağız. Tahminim de şudur ki seçtiğimiz zorluk seviyesine göre bu hediyeler değişecek doğal olarak. Şimdi burada tabii şu üç görsel ve şuradaki mavi oklar Ve kırmızı ok bana şöyle bir şey e, çağrıştırdı. Biz bir akın çadırı oluşturacağız. Ve e, ittifaktaki arkadaşlarımız takviyelerini, akına katılma takviyesi diyeyim ben ona. Takviyelerini bu çadıra yollayacak. Akın bu çadırdan e, hedefine doğru yollanacak. Burada sanıyorum üç farklı seçenek var. Emin değilim. Bu üç görsel bize üç farklı seçeneği de söylüyor olabilir, ifade etmeye de çalışıyor olabilir. İşte savunma yap, saldırı yap, göğüs göğüse çarpış şeklinde. Tam emin değilim. Tekrar söyleyeyim. Sadece fikirlerimi şu anda bende çağrıştırdıklarını sizinle paylaşıyorum. Ee, ya da sadece normal bir akın olacak ve bu akında vur, kır, parçala yapacağız. Buna ilişkin bir e, motivasyon görselleri de olabilir bunlar. Ee, beraberinde yeni bir çağ geliyor. Biliyorsunuz biz bu krallıklarda hep çağlarla uğraşıyoruz. Şurada Pantheon çağındayız şu anda mesela. Bu Pantheon çağını geçtikten sonra e, tahminim odur ki hop ne oldu? Lan çok da güzel gitmiştik ama evet heh, geldi. Age of Valor, Valor çağına geleceğiz. Bu Valor çağında e, tabi yeni e, hediyeler ve bonuslar olacak e, kamplarla karşılaşmalar esnasında kullanmamız için. Ve tabi yeni özellikler gelecek. Yeni bir Paragon özelliği geleceğinden bahsediyor burada. Emsalsiz özelliğinden geleceği bahsediyor. Bu emsalsiz özelliğinin muhtemelen emsalsiz yüz yirmi ya da yüz otuz isteyeceğini düşünüyorum. Bunun bize vereceğinin de e, benim tahminimce akın saldırısı, akın sağlığı ya da ya da e, akın boyutuyla ilgili bir hediye olduğunu düşünüyorum. Geldiğinde göreceğiz ama kesin konuşmayalım tabii. Bakın bunların hepsi şu ana kadar anlattıklarımın çoğu varsayım, varsayımlarımı sizinle paylaşıyorum. Kesin olan şeyleri zaten net olarak söylüyorum. Aynen Chapter altı gibi. Ee, biliyorsunuz kalelerimizde ne yaptık? Harekat merkezine girdiğimiz zaman şurada beş tur döndük, doğru mu? Yok edicinin hiddeti olarak beş tur döndük. Şimdi bu beş tur kaldı. Sonra biz döndük savaş yoluna. Savaş yolunda bir şeyleri yapmaya başladık. Taktiklerimizi geliştirdik vesaire vesaire. İşte buradan da size göstereyim. Bakın neleri fulllemişim. İlerleme hattını fulllemişim. Ateş yağmurunu fulllemişim. Genel taktikler savaş narasını fulllemişim. Kazara güvenlik kanatı fullledim. Çünkü ben aşağıdan yukarı doğru çıkmaya çalışıyordum. Şimdi kanat hücumunda üçüncü seviyedeyim. Ufak ufak gidiyoruz. Ama burada tabii işte günlük savaşları yapabilirsiniz. Şu turları tekrar dönebilirsiniz ama on üçüncü turu dönmeyin arkadaşlar. on üçüncü tur eziyet. Full T beş girmeniz gerekiyor. E durduk yerde T beş iyileştirmelerinizi harcayacaksınız. Ya da kaynak ya da altın. Neyse biz güncelleme notlarına dönelim.
Harekat merkezindeki şu beşinci turu bitirdik ya. Bakın buraya gitmiyor. Buraya altı, yedi, sekiz muhtemelen on gelecek. Emin değilim. Ama en az altının geleceği garanti. Çünkü görsel bize bunu anlatıyor. Ee, gerçi burada şu tik de aktif görünüyor. Yeni turlar gelecek. Evet. Ee, yeni heyecan verici misyonlarda ilerle ve hediyeler kazan diyor. Bakalım neler gelecek. Bambaşka bir mevzu geliyor. Biliyorsunuz bundan önceki videolarda da bahsetmiştim. Her e, dine demeyelim ama anlayacaksınız ne demek istediğimi. Toplumları kapsayan en çok din olduğu için her dine ilişkin ilginç hediyeler verilirdi. E, ilginç etkinlikler olurdu. İşte e, Paskalya Bayramı'nda bir etkinlik olurdu. İşte Noel, iki Noel arası, onu özellikle tekrar belirteyim. Protestanların Noel'i ile Katoliklerin Noel'i arası biliyorsunuz yirmi dört Aralık beş Ocak arasına bütün haftaya etkinlik basmışlardı, hatırlıyorsunuz. Beraberinde kış olduğu için Kartopu Savaşları etkinliği gelmişti. İşte Dünya Kupası olduğu zaman yine futbol topu etkinliği gelmişti. Gol atma etkinliği vardı gibi böyle ilginç günlere, işte Sevgililer Günü'ne başka bir şey vesaire. Böyle ilginç günlere ilginç etkinlikler yapıyorlardı. Bakın ben bu oyunu üç buçuk yıldır oynuyorum ya da belki üç buçuktan fazla oldu. yüz yirminci Krallık ilk oluştuğu günden beri oynuyorum. Başka hiçbir krallığa kaçmadım, bırakıp kaçmadım öyle söyleyeyim. İlk defa görüyorum Ramazan etkinliği arkadaşlar. Bu Ramazan etkinliğinde Relic Hunt, hani eser avının yeni bir versiyonu gelecek galiba. Burada eserlerin etrafında, daha doğrusu iki tane yapı var. Bir şu cami tarzı ya da avlulu bir yapı. Bir de burada bildiğiniz cami var gördüğünüz üzere. Bu ikisinin etrafında da serpiştirilmiş eserler var. Alaaddin'in lambasına benzeyen eserler var ve bunlar kocaman olacak. Kartopu savaşlarındaki kartopları gibi devasa itemler olacak, e, görseller olacak. Ve fakat burada ilginç bir şekilde bu görsellere ordu yollandığını görüyorum. Bilmiyorum, değişik bir etkinlik olacak. Yani normal eser avından biraz farklı olacak. Normal eser avında da yine bu kandiller olacak ve beygir koşturup toplayacağız ama burada ordu gönderiyoruz. Sanırım bunları bir yerlere doğru itelemeye ilişkin, böyle bir hani kapsama alanının içine iteleyince gol olmasına ilişkin bir skor yazmasına ilişkin bir etkinlik olabilir. Yalan söylemeyeyim. Hemen yanında da e, yine bir sürpriz temalı bir e, kamp sezonu olacağından bahsediyor. Evet, yeni kamplar geliyor. Bu yeni kamplar yalan olmasın, yanlış hatırlamıyorsam haydutlar da arkadaşlar. Ee, kesin konuşmayayım ama bu görselden öyle hatırlıyorum. Haydutlardı galiba. E tabi biliyorsunuz her gelen, her yeni gelen kamp bonusları yükseliyor. Bir tık bir tık yükseliyor. Gittikçe minik minik zorlaşıyor. Ee, bu haydutlar da şu an vurduğumuz arkadaşlardan bir tık zor olacak. Yani bir tık daha fazla yaralı al- alacağız. Ee, hazır yeri gelmişken onu da söyleyeyim. Hatırlıyor musunuz? Bir önceki güncellemeyi incelerken size barbarların bonuslarının yükseleceğinden bahsetmiştim. Her türlü altıla tek atıyordum. Ee, kolay yediliklere, arkası ikili yediliklere, hani iki katapult, iki okçu olan yediliklere tek atabiliyordum. Şu an arkası beşli olan altılıklara tek atamıyorum arkadaşlar. Niye? Çünkü barbar bonusları yüzde yüzden yüzde yüz elliye çıktı. Çok sağlam bonusları oldu. Öyle benim diyen delikanlı tek atamaz yani. Özellikle B B S formasyonu olanlara mümkün değil tek atmanız. Onu peşinden söyleyeyim. Zaten bizim iki yüz yetmiş beşinci Krallık'ta çok ilginç şeyler olmaya başladı. Malum e, düşman ittifaklar var. Herkes kamp çalmaya çalışıyor. Kamp derken özür diliyorum. Yedilik ve altılık çalmaya çalışıyor. Krallığı arındırdan gelen barbarları çalmaya çalışıyoruz. Ayrıca da ay sonu gelen barbar etkinliklerinde de birbirimizden yüksek seviyede barbarları çalmaya çalışıyoruz. Yani bir yediliğe dört kere vurulduğunu ama beşincide alındığını ya da üç kere vurulup dördüncüde alındığını biliyorum. İlk benim vurduğum ve çaldırdığım oldu. Başkalarının vurduğu ve son turda benim tesadüfen vurup çaldığım da oldu. Ee, ilginç, eğlenceli. E sonuçta savaş oyunu. Kimse kimsenin kalbini kırmadan e, bonuslarını birbiriyle yarıştırsın arkadaşlar. Eğlencenin tadına varın. Hiç hırlaşmanın anlamı yok. Dönelim biz tabii güncelleme notlarına. See what other surprises and improvements we have prepared for you when update thirty-seven goes live. Evet. Ee, sizin için hazırladığımız otuz yedinci güncelleme yayına girdiğinde diğer sürprizlerimizi ve geliştirmelerimizi, sizin için hazırladığımız diğer sürpriz ve geliştirmelerimizi görün diyor. Ee, ayrıca bu oyuna böyle sadık olduğunuz için de size gerçekten teşekkür ediyoruz diyor March of Empires. Team March of Empires takımı. Evet. Ee, gördüğümüz gibi güncellememiz bu şekilde gelecek. Ha ne zaman gelecek? Ben size söyleyeyim. Ramazan başlamadan bir ya da iki hafta önce güncelleme dağıtılır. Ya da bir hafta önce güncelleme dağıtılır. Bütün kamplar vesairelerde Ramazan'dan iki üç gün önce değişir. Çünkü biliyorsunuz Ramazan'ın hangi tarihte başladığını biz bile kendi aramızda İslam camiası olarak karar veremiyoruz. İşte bazı ülkeler bir gün önce başlıyor. Ben ayı önce gördüm, sen ayı sonra gördün muhabbeti. Onun için Gameloft bu işe üç dört gün önceden başlatarak sezonu, sezon diyorum özür dilerim, güncellemeyi aktif hale getirerek, çünkü bir hafta önce dağıtıma başlarlar cihazlara. Dolayısıyla Ramazan başlar başlamaz da bu etkinlikler başlamış olur. Unutmayın, çok Cici emsalsizli etkinliklerde olacaktır. Ve yine şunu söyleyeyim, çekiliş etkinliği mutlaka değişecek arkadaşlar. Çekiliş biletlerinizi saklayın. Ee, o iki bin altın yerine beş bin altınlı çekiliş gelecektir. İtemler de değişecektir. Çekilişten gelecek olan, imparatorluk çekilişinden vesaire gelecek olan itemler de değişecektir. Çekiliş biletlerinizi saklayın. Sosyal puanlarınızı çekiliş biletlerini almak için de kullanabilirsiniz. Ya da gelen gezgin satıcıdan güzel şeyler almak için de kullanabilirsiniz. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Herhangi bir şey sormak istiyorsanız bana March of Empires ipuçları Facebook grubundan veya bu videonun altına yorum atarak sorabilirsiniz. Bildiğim, cevap verebileceğim bir şey olursa, size kesinlikle yönlendirebileceğim bir şey olursa memnuniyetle cevaplarım. Ben iki yüz yetmiş beşten ve üç yüz altıdan Yako. Hepinize keyifli oyunlar, can sıkıntısız karantinalar, sağlıklı bir gelecek diliyorum. Görüşmek üzere.